Evet, biz hala şöyle yapalım. Günaydın herkese, merhaba. Biz hala Illinois, Missouri sınırındayız. Takılıyoruz. Bugün size hazır üniversite sınavı da yeni olmuşken şeyden bahsedeceğim. UOLP, SUNY programından bahsedeceğim biraz. SUNY programı nedir? SUNY programı ilginizi çeker mi? SUNY programına yazmayı düşünmeli misiniz? Ben SUNY programına gittim geldim. Üniversitede SUNY programını okudum. SUNY programı ne demek? Sizi 2 sene Amerika'ya gönderiyorlar. <clears throat> İTÜ ile gittim ben. İstanbul Teknik Üniversitesi. 2 sene İstanbul Teknik'te okuyup 2 sene Amerika'da okuduğunuz bir üniversite sistemi. Yani bence çok iyi bir üniversite sistemi değil ama Amerika'ya durup dururken ben Amerika'ya nasıl geleceğim diyorsan SUNY programıyla gelebilirsin. Yalnız aklında bulunsun, SUNY programı biraz pahalı ve bana sorarsan, yani videoyu izlemek istemiyorum ne diyecek bu adam diyorsan SUNY programı o kadar para etmez. Bunu ben öğrendim. Şimdi de size söylüyorum. Etmez abi. Çünkü program biraz saçma yapmışlar. 2 sene Türkiye'de, 2 sene Amerika'da okuyorsun, iyi hoş ama o 2 seneler saçma yani. İlk 2 seneyi okumuyorsun Türkiye'de, sonraki 2 sene Amerika'da değil. Ben endüstri programını okudum. Endüstri programında da zaten SUNY Üniversitesi'ne gitmedik biz. Başka bir üniversiteye gittik. Telefonum düşüyor da şeyden, onu ayarlamam lazım. Neyse, ne diyorduk? Ha, SUNY programına SUNY programı denmesinin sebebi State University New York, yani New York Devlet Üniversitesi'nin New York Eyalet Üniversitesi ile başlatılan bir program olmuş olması. Ancak asıl adı uolp, Uluslararası Ortak Lisans Programı. Şimdi sıkıntı şurada başlıyor. Bu programa yazılırsanız, ki bu programa girmek normal İTÜ Endüstri'ye atıyorum girmekten çok daha kolay. Sebebi de şu ki paralı program. Yani Amerika ile ilgili her şeyde olduğu gibi bu programda da parayı veren düdüğü çalıyor. Bundan kastım ne diye sorarsan, hani sadece Amerika'daki üniversiteler zaten paralı ama sadece ona para vermekle kalmıyorsun, İTÜ'ye de para veriyorsun. Ve genelde birilerinin cebine kar olsun diye yapılmış programlar bunlar. Yani biz Amerika'daki üniversitemize geldiğimizde, ki şu an bulunduğum yere çok yakın üniversite ve çok saçma, yani hiç büyük bir şehrin dibinde falan filan değilim. Gayet saçma deyip duruyorum ama hani her şeye uzak. Hani Elazığ'a bir üniversiteye, ya Türkiye'ye Erasmus'la gelip Elazığ'a gitmek gibi bir şey düşün yani. Hani Elazığ kötü diye demiyorum da anladınız demek istediğimi. Biz bu üniversiteye geldiğimizde öğrendik ki bu üniversitenin dekanı Türk. Türkiye'deki İTÜ ile böyle ortak bir program yapmışlar. İkisi de Türk olduğu için. Buradaki dekan Böyle bir programı başlatabildiği için dekanlığa ulaşmış zaten. Titrini öyle edinmiş. Yani tamamen başka insanlar şey olsun diye üretilmiş, başarılı olsun diye, başarılı gözüksün diye üretilmiş bir program. Ama biz buradaki üniversiteye geldiğimizde buradaki üniversitenin gayet boktan bir üniversite olduğunu, buradaki üniversite mezunlarının hiçbir yerde iş bulamadığını Amerika'nın, yani burada kalmaz St. Louis dışında iş bulamadığını gördük. Ve bize bu üniversiteyi satarken de Türkiye'de daha buraya gelmeden evvel anlattılar. İşte buradaki öğrenciler Boeing'de çalışıyor falan filan. E tamam, üniversite bitti, Boeing'e başvuralım, başvur. Boeing diyor ki ben sadece Amerikan vatandaşı alıyorum. E ne oldu anasını satayım bizim Boeing hayalleri? Yani bize sattığınız bu hayaller tamamen siz çıkar elde edin diyeydi. Üniversiteler zaten tam bir para tuzağı da. Ona başka zaman geliriz. Bu programın güzel yanı böyle bir Amerikan ÖSS'si gibi bir sınava girmeden Amerika'ya gelebiliyor olman. Bir de ben ailemi çok yalnız bırakmak istemiyorum diyorsan 2 sene orada 2 sene burada şeklinde hani çok onları da yalnız bırakmadan takılabiliyorsun. Bir de Amerika'ya gelmiş olduğun için Türkiye'de bir bok zannediyorlar sanırım seni, öyle bir yani arkadaşlardan duyduğum o. Ben dönmedim çünkü Türkiye'ye, iş aramadım. İş ararken ha bu çocuk Amerika'da okumuş. Amerika olsun da ne olursa olsun falan gibi bir hava var anladığım kadarıyla orada ama Amerika'da okuduğu için Amerika'da okumayan birinden daha birinin kapacağı işi kaptılar mı onu bilmiyorum açıkçası. Bu benle beraber üniversite okuyanlar. Ki zaten buraya geldiğinizde de anlıyorsunuz. Hep bizi bir kafile olarak, Türkler olarak getiriyorlar buraya. Sonra Türk Türk'e takılıyorsun yani. Amerika'ya gelmenin hiçbir anlamı kalmıyor aslında. Ha, bu sana bağlı tabii. Sen diyorsan benim dediğim gibi ben dedim ben Türklerle takılmayacağım arkadaş dedim. 3 tane Türk arkadaşım vardı ve onlarla dersler. Çünkü hepimiz aynı ders alıyoruz. Program öyle bir program ki sadece Türkler var anasını satayım programda. Yani 25 tane Türk var. 3 tane Amerikalı var koca. Ya benim girdiğim her derste. Ben ne anladım abi o zaman? Amerika'ya gelmekten yani. Ama ben yine kendimce yapabildiğim kadar güzel bir deneyim geçirdim. Türklerden daha çok Amerikalı arkadaşım vardı. Bu güzeldi benim için. Böylece daha kültüre alışmak, insanlarla tanışmak nispeten yani bana o faydası oldu. Buranın kültürüne daha çabuk alıştım. Kültürü sevip sevmediğime karar verdim. Burada kalıp kalmak istemediğime karar verdim. Uolp programı yani kısaca anlatmak gerekirse biraz para tuzağı bir iş abi. Çok da takılmamak lazım. Hani bana sorarsan ÖSS'ye çalışacağına Amerika'ya illa ben geleceğim cebimde de param var diyorsan SAT dedikleri Amerikan ÖSS'si gibi bir sınav var. Ona çalış, direkt Amerika'ya gel. <laughs> Abinin oltalar Misinalar sarkıyor arkaya doğru. Dolayısıyla bu programa bakın ama beklentilerinizi çok ahım şahım yükseklere tepelere koymayın. Program bayağı ya biraz para tuzağı açıkçası. Sonra şey oldu çünkü hani dekanla da kavga ettim daha sonra zaten durup dururken. Adam dedi ki İTÜ dedi bu programı bizim üniversitemizden başka bir üniversiteye çekmek istiyor dedi. İTÜ'deki öğretmenlerinizi arayın, mesaj atın, oraya gidin, konuşun, taciz edin. Taciz edin kelimesini kullanmadı ama taciz etmemizi istedi. Bizden ayrılmasın çünkü biliyor ki bu üniversiteden ayrılırsa başka bir üniversiteye giderse adamın statüsüne zarar gelecek. Yani ben o üniversiteden mezun oldum ve iş bulamadım abi endüstri mühendisi olarak. Ya bana ne eğitim veriyorsun ki madem beni iş dünyasına hazırlamayacaksan, ben iş bulamayacaksam senden aldığım diplomayla. Ben de hocaya aynen bunu dedim. Siz bunu ballandıra ballandıra anlattınız okulu. Boeing'e gideceksiniz dediniz. Biz de geldik. Sonra Boeing dedi ki biz yabancı almıyoruz. Ya bana sattığın bu şeyler, bu hayaller tamamen senin kendi cebini doldurman için dedim. Sonra kötü adam ben oldum. Yani biraz yaşlanınca şey anlıyorsun. Ya yaşlanmak değil mi? Hani büyüyünce diyelim. Şey anlıyorsun. Bu üniversiteler, masterlar bilmem neler hepsi para tuzağı abi. Ben yüksek lisans da yaptım. Şey de yaptım. Lisans da okudum, yüksek lisans da okudum ve şu anki iş yerimde öğrendiğim hiçbir şeyi, üniversitede öğrendiğim hiçbir şeyi kullanmıyorum. Paralı üniversitelerin hepsi para tuzağı. Yani içi paralı bir üniversite olmadığı için zaten o kadar zor. Ya da Türkiye'deki devlet üniversiteleri paralı değil ya. O yüzden onların zor olması nispeten normal çünkü hani sen gelsen de hoca aynı parayı alıyor, gelmesen de aynı parayı alıyor. Adamın umurunda değil ki. Veya hoca demeyelim de okul aynı parayı alıyor. Eğitimin bedava olup olmaması gerektiği tartışılır tabii de. Bence bedava olması gerekiyor. O ayrı konu da. Amerika'daki üniversiteler tamamen bir işletme yani. Hepsi çocuklardan para koparalım bir falan diye oluşturulmuş. Ya Türkiye'deki özel üniversiteler de böyle işte. Hepsi para tuzağı. Benim abim Sabancı Üniversitesi'nden mezun oldu. Sabancı'da işe girmeye çalıştı. Almadılar herifi. Ulan sen kendi millete eğitim diye sattığın şeyden sonra kendi şirketini almıyorsan yani adam öpüyorsun, başka bir şey değil. Tabii benim abim üniversiteye gireli 15-20 seneye yakın, 15 sene oluyor en az.
O günden bugüne İstanbul'da ve Türkiye'nin her yerinde binlerce universite açıldı. Çünkü eğitimin ne kadar para getiren bir şey, özel üniversitenin ne kadar para getiren bir şey olduğunu gördüler. Eğitim kalitesi dersen hak getire. Aynen benim burada gittiğim universite gibi yani. Ben prestijli bir üniversiteye falan gitmedik biz. Türkiye'de İTÜ'ye gittin. Türkiye'deki İTÜ'yü de Amerika'da kime anlatacaksın ki? Allah'ın Saint Louis'inde mısır tarlalarının ortasında İstanbul Teknik deyince aa falan demiyor ki. Sildim şeyden de zaten. Özgeçmişimden de attım gitti İTÜ'yü. Kime anlatacağım abi İTÜ'ye gittim diye yani. Kimin umurunda olacak İTÜ? Açıp bakması gerekecek adamın. Onda Amerikalı bakmaz ki. Sonra onu anlatacaksın da 2 sene orada okudum, 2 sene burada okudum diyeceksin de aha, kimin sikinde abi. Dolayısıyla demek istediğim şey şu ki özel üniversitelerin hepsi para tuzağıdır. Amerika'daki adı sanı bilinen üniversiteler dışındaki üniversitelerin çoğu da para tuzağıdır. Amerikan uolp programına dönmek gerekirse konu olarak bir sene orada bir sene burada okuyorsun abi. En azından benim programda öyleydi. Programına hangi bölüme girdiğine göre sistem biraz değişiyor. Ben 2 sene pardon bir sene Türkiye'de, ilk seneyi Türkiye'de, ikinci seneyi Amerika'da, üçüncü seneyi Türkiye'de, dördüncü seneyi Amerika'da okudum. 4 senenin sonunda git gel git gel yalama oluyorsun abi yani. Oraya git, taşın, kültür, arkadaş edin vesaire. İyi hoş. Kalacak yer bul, araba edin bir tane. Çünkü Amerika'da arabasız gezilmiyor. Özellikle böyle bir yerde. <clears throat> Sonra ne oldu? 9 ay sonunda okul bitti. Türkiye'ye dönüyorsun. Sat her şeyi. Yatak et, yani çarşaf bilmem ne, hani bir sürü ev eşyası edinmişsin, tabak çanak vesaire. Kurtul hepsinden. Bisikletin var, belki araban var. Hepsini sat 9 ay sonra. Sonra ne oldu? Türkiye'ye dön. Ailenin yanında veya Türkiye'de yaşadığın nerede yaşıyorsan orada tekrar bir düzenek kur. Sonra onu tekrar boşalt. Amerika'ya geri gel. Sonra ne oldu? Mezun olacaksın anca. Hayır, eğitim sistemleri de farklı ki. Amerika'da hoca her gün ödev veriyor anasını satayım. Türkiye'de biz alışmışız tabii. Son gece finalden ya da vizeden önceki son gece otur, her şeyi sıfırdan öğren, sınava gir geç. Amerika'da öyle değil. Adam her hafta ödev veriyor. Ödevler dönem notunun büyük bir kısmını oluşturuyor. Dolayısıyla sen ödevleri yapmazsan, biz tabii Türk olarak geldiğimiz için genciz de salak seperek bir yandan kopya çekenler mi dersin, bilmem ne mi dersin. Hocaya diyorsun, hocam bak bu kopya çekiyor diyorsun. Ya bir şey olmaz ya falan, siktir et sana ne diyor. Yani çanman da yok nasılsa. Amına koyayım, bu da aynı diplomayı alıyor, ben de aynı diplomayı alıyorum. Yazık değil mi benim aldığım diplomaya, ben bu kadar çalışıyorken o çalışmadan geçiyor. Özel universite olduğu için hepiniz para veriyorsunuz, hepinizin düdüğü çalacak diyor adam. Yapacak bir şey yok, hepiniz geçeceksiniz dersleri. Ben finale girmeden ders geçen adam biliyorum ya.
Özel okul mantığıyla nasılsa para veriyorlar diye geçirdiler adamı. Hani C ile geçti ama geçti anasını satayım. C nasıl veriyorsun birine ya? Finale girmemiş herif. Türkiye'de oluyor bu bir de, İTÜ'de. Dolayısıyla hepsi hikaye abi. Hepsi yalan dolan. Öyle işte. Biraz uolp hakkında, Üniversite Uluslararası Ortak Lisans Programı hakkında içimi döktüm diyelim. Resmen o kadar paramı aldılar. Elime de 5 para etmez bir kağıt parçası tutuşturdular mezun oldum diye. Çok sinirim bozuk ya. Bir de Amerika'da endüstri mühendisliği para eden bir meslek değil. Tamam, endüstri mühendisi kira şey iş alan yerler illaki var da sadece endüstri mühendisi olunca 5 para etmiyor abi yani. Ve ben endüstri mühendisi işi aradığımda benim baktığım işlere, benim Türkiye'de endüstri mühendisinin yaptığı işlere burada hep makine mühendisi arıyorlar. Ya buna koyayım, ben niye makine mühendisliği okumadım o zaman? Bunlar uolp programı, Uluslararası Ortak Lisans Programı hakkında kimsenin size söylemediği şeyler. Amerika'da hangi üniversiteye geleceğinize dikkat edin abi. O üniversitenin mezunları nerede çalışıyor? LinkedIn'den ona bak mesela. Eğer o üniversitenin mezunları güzel yerlerde çalışıyorsa master yapmış mı o insanlar diye bak. Lisans okuyup veya hani başka bir yerde mi master yapmışlar acaba diye bak. Ha, bu Türkiye için de geçerli. Bu mezunlar nerede çalışıyor? Bu kadar basit. Senin mezunun boktan yerde çalışıyorsa sen boktan bir üniversitesin. Diğer herkes sınavlardan kopya çekip geçti. Ben kopya çektim mi? Ben de çektim ama anasını satayım. Yalan yok. Her sınava mı çalıştım, her sınava çalışmadım. 3 kişi, 4 kişi bir grubumuz vardı. Birimiz bir sınava, diğerimiz diğer sınava çalışıyordu. Bazı ödevleri beraber yapıyorduk falan filan. Ama yani bugünkü kafamla öğreniyorum ki resmen kendimi kandırmışım yani. Ben bu insanlarda şey yaparken hep ya çünkü şey oldu abi, bir kere gidiyorsun bak bu adam kopya çekiyor diye, tamam bir şey olmaz diyorlar. İki kere diyorsun. Sonra sikerim ben de kopya çekeyim madem bu kadar kolay geçmesi diyorsun yani. Ben niye harcıyorum ki bu kadar emek diyorsun. Sonunda programdan vazgeçtik. Nasıl olsa günün sonunda kağıdın üstündeki notlara bakıyorlar. Notlara bakıyorsun iyi de hadi hepsini geçtim mezun da oldum diyelim. Diploma bir boka yaramıyor. O zaman niye yaptık biz bu kadar emeği harcadık, bu kadar parayı harcadık, bu kadar gittik geldik Amerikalara, düzen kurduk. Yani sadece uçak paran değil ki bu. Çünkü abi orada ben gelsem kaç para harcarım? Aylık harcaman ayrı. Bir de düzen kuracaksın abi. Araba alacaksın belki, belki bisiklet alacaksın, belki motosiklet belki ya da neyse. Bir yandan tabak çanak alacaksın yaşadığın yere, işte İnsanlarla arkadaşlık etmek için evde oturduğun yerde arkadaşlık edinemiyorsun. Dışarı çıkman lazım, sosyalleşmen lazım. Neyse gençler, ben bu kadar çok konuştum, çok beklendim. Umarım aklınızda bir fikir oluşmuştur. Ben bunu burada kapatayım. Siz kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Instagram var. Instagram'da aktifiz. Onun dışında YouTube'da aktifim. Genel merak ettiğim, yorum yapmak istediğim şeyler var diyorsan yorumlara aşağıya yazabilirsin. Kanala abone değilseniz abone olmayı düşünebilirsiniz. Hani aa bak şu kadar abone olmuş, şu kadar insan az buçuk yarım yamalak da olsa kanalı takip ediyor deyince benim de daha güzel işler yapasım geliyor. Haftaya bir tane pist günü var mesela. Orada çok güzel bir video çekmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar güzel olacak. Ne kadar becerebileceğiz. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.